Dayı sen Yahya'ya bir müdür kesen ha. Sen bak.
Kolunu bacağını kopartırım.
<laughs> Gel dur gel.
<laughs>
Toplayın çakalları, dokunmayın garibana. Git okul oku dedi bana yine garip anam. Elimde bir sigara, dönüşürüm Taliban'a. Yokluyorum ceplerimi, bulamıyorum yine para. Gariban flex, kuru soğan ekmek. Bende refleks oldu bela çekmek. Tokadını vurdu bana kahpe felek. Şimdi oynuyorum vurilerle çarkı felek. Gariban flex, kuru soğan ekmek. Bende refleks oldu bela çekmek. Tokadını vurdu bana kahpe felek. Şimdi oynuyorum vurilerle çarkı felek. Gariban flex, tüm paralar demir. Açarım bir telefon, agalar gelir. Şampiyonu içenin burnundan kan gelir. Sözünden dönen bizim burada kahpedir. Ayakkabı çakma bana öyle bakma. Mobeseyi gördüğün suratını sakla. Karakola saklan seni yaramaz çocuk. Zirvedeyim canım, burada hava çok soğuk.
Denk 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 gelelim tenhada, manita zehirli dedim ki merhaba ya. İlaç gibisin hastasına düştüm sana bakamam başkasına. Ka- Kafesinden çıktı kuş baba tahliye. Boş konuştun yeterince dur bir saniye. Agalarım yaptı kuş kafa tatile. Topladım valizleri Antalya sahile. S, S baba S varsa S, level atladım altımda Mercedes ya. Söyledim sana yirmi kez cano, şampiyon için benle gez ya. Kinder otuz beş yaşayan efsane. Evet ben. Vurdum oldu gol sanki Leroy Sané. Bahanemiz yok çalış gündüz gece kral kim sana söyleyeyim cevap beşi çekin dar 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 kin dar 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 kin kin dar dar dar
Ayak, ayakkabı, ayak, ayak, ayakkabı.
kin dar.
Gariban flex, kuru soğan ekmek. Bende refleks oldu bela çekmek. Tokadını vurdu bana kahpe felek. Şimdi oynuyorum vurilerle çarkı felek.